Merhaba, bu videomuzda silinmiş bir Google arama geçmişini geri getirmeyi, daha önceki geçmiş aramalarımız arasında arama yapmayı ve gizli sekmeyi kullanmayı göstereceğiz. Öncelikle Google Chrome'a giriş yaptığımızda sistemin tam olarak çalışmasını denemek için bir arama yapalım. Bu aramamız kendi sitemiz olsun ve bunu aradığımızda gördüğünüz gibi normal arama sonuçları karşımıza çıktı. Siteye de giriş yaptığımızda sıradan bir şekilde sitemizin karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi ayarlarda bulunan geçmişe tıkladığımızda bu teknoloji elçileri aramalarını buradan silmemize rağmen tamamen silelim bu şekilde. Şimdi Google'ın geçmiş sayfasına, yani My Activity Google sayfasına geldiğimizde silmiş olduğumuz geçmiş dahil tüm geçmişimiz karşımıza çıkacaktır. Tabi bunun için Google hesabının giriş yapılmış olması gerekmektedir. Ayrıca bu sistem bilgisayarınızdaki, telefonunuzdaki tüm geçmişlerinizi tek cihaz üzerinden, yani internet olan her yerden ulaşmanızı sağlamaktadır. Şimdi gösterelim. My Activity. Gördüğünüz gibi tıkladık ve etkinliğim sayfası geldi. Buradan geçmişe tıkladığımızda teknoloji elçileri araması yaptınız diye da saat 9.15'te arama yapıldığı bilgisi karşımıza gelmekte. Diğer öğeleri göster dediğimizde de ayrıntılar, yani teknoloji elçileri araması yapıp teknoloji.com sitesine tıkladık gibi kısa bilgiler gelecektir. Bu bir diğer etkinliğim özelliği de yapmış olduğumuz aramalar arasında geçmişi görme anlamına gelmektedir. Örnek olarak sitemizin adını verdiğimizde bu siteye hangi zamanlarda girdiğimizde neler aradığımız gibi bilgiler karşımıza çıkmaktadır. Son olarak da eğer cihazınızda geçmişin kaydolmasını istemiyorsanız bunlarla uğraşmayıp daha kolay bir şekilde gizli sekmeyi açabilirsiniz. Bunu yaptığınızda girmiş olduğunuz hiçbir hesap ya da hiçbir kullanıcı işlemi geçmişinize, Google hesabınıza yansımayacaktır. Bu aramayı yapmamıza karşın gördüğünüz gibi Google hesabına giriş yapılmış değil. Geçmişe tıkladığımızda teknoloji elçileri araması buraya gelmedi. Gizli sekmenin özelliği de budur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.